Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Hayatın içindenle kalınız. Bugünkü konumuz şifalı bitkiler. Evet, bakın ansiklopedimizden şifalı bitkileri. Ee, sarımsağın faydalarını anlatacağım. Evet, hemen gözlüğümü takıyorum. <laughs> Sarımsağın faydaları. Antiseptik etkisi nedeniyle yaraların temizlenmesinde kullanılır. Kalbi besleyen damarları genişletir. Kalp kaslarını kuvvetlendirir. Kan basıncını ayarlar ve tansiyonu düşürür. Kanı zehirleyen ve sirkülasyonu bozan maddeleri ortadan kaldırır. Üst solunum yolları enfeksiyonlarına iyi gelir. Tüberküloza karşı tedavi edici etkisi ispatlanmıştır. Kabızlığa, ishale ve mide bulantısına iyi gelir. Karaciğer ve safra salgısını arttırır. Sindirimi düzenler, iştah açar, sinirleri kuvvetlendirir, uykusuzluğu giderir. Sarılığı tedavi eder, cinsel kudretsizliği önler, bağırsaklardaki parazitleri düşürür, sesi güzelleştirir, saç dökülmesini yavaşlatır, zor iyileşen yaralarda kullanılır, nasır, çoban ve sihir tedavisinde kullanılır. Pardon, çoban dedim, özür diliyorum. Tekrar okuyorum orayı. Nasır, çıban ve sihir tedavisinde kullanılır. İdrar söktürür ve idrar yollarında taş oluşmasını önler. Bağırsakta kokuşma yapan bakterinin gelişmesini önler. Akut ve kronik kalın bağırsak nezlesini tedavi eder. Boğaz iltihaplanmasında ve boğmaca hastalığında kullanılır. Böcek sokmaları ve yılan sokmalarında kullanılır. Sarımsağımızın faydaları. Sirkeyi anlatayım birazcık da. Sirke ateşi düşürür. Sistit ve gut enfeksiyonlarını tedavi etmekte yararlı olabilir. Tuzla karıştırılarak içildiği zaman sistemi zehirden arındırır. Bal ile birlikte alındığında yüksek tansiyona, mide ülserine, bağırsak enfeksiyonlarına ve uykusuzluğa iyi gelir. Evet, e, bugünkü şifalı bitkiler ansiklopedimizdeki bakın sarımsak ve sirkeyi anlattım. Diğer başka konularda görüşmek üzere diyorum ve kanalımı beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayınız. Hayatın içinden de kalınız. Hayatın içinden her şey var. Her konuya değiniyoruz. Değiniyorum daha doğrusu. <laughs> Sizleri bekliyorum kanalıma. Lütfen takip ediniz. Hoşça kalınız.